Ashabın büyüklerinden İmran bin Huseyn radıyallahu anh bir mecliste sohbet ediyor. Derken oradan birisi çıkıyor. Diyor ki ya Eba Nüceyd, bize hadisler anlatıyorsunuz. Bazı hadisler rivayet ediyorsunuz ama biz onları Kur'an'da bulamıyoruz. Bak daha o zamanlardan çıkmış bu mesele. He? Yani bazı şeyler anlatıyorsun ama hadis diyorsun fakat Kur'an'da onu bulamıyoruz. Bize Kur'an'dan konuşun. Öyle deyince İmran bin Huseyn radıyallahu anh ona kızdı. Sen dedi Kur'an okudun mu? Hani Kur'an, Kur'an diyorsun. Kur'an okudun mu sen? Evet. Peki öyleyse Kur'an'da yatsı namazı kaç rekat? 4 rekat. Kur'an'da bunu buldun mu? Akşam namazı kaç rekat? 3 rekat. Kur'an'da bunu buldun mu? Sabah namazı kaç rekat? 2 rekat. Kur'an'da bunu buldun mu? Öğlen ikindi 4'er rekat. Sen dedi bunların bu kadar rekat olduklarını Kur'an'da buldun mu? Hayır. Peki namazların dedi rekatlarının adedini siz nereden öğrendiniz? Bizden öğrenmediniz mi? Evet. İşte biz de bunu Resulullah'tan öğrendik dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Kur'an-ı Kerim'de 40 koyundan bir koyun zekat verileceğini buldun mu? Rastladın mı buna? Deveden ne kadar verilecek? Altından ne kadar verilecek? Gümüşten ne kadar zekat verileceğine dair Kur'an'da bir şey buldun mu? Soruyor. O diyor ki hayır, bulamadım. Evet doğru, yok yani ben böyle bulamadım. Peki bunları kimden öğrendiniz? Sordu. Bizden öğrenmediniz mi? Evet sizden öğrendik. Ha, devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Mevla diyor ki vel yattavvafu bil beytil atiq buyuruyor. O eski evi yani Beyt-i Atik'i yani Kabe'yi tavaf etsinler. Mevla Kabe'yi tavaf etsinler diye emrediyor. Soruyor. Peki Kabe'yi tavaf etmenin 7 defa olduğunu nereden öğrendiniz? He? Kur'an'da buldun mu? Bulamadın. İşte ben tüm bunları Resulullah'tan dinledim sallallahu aleyhi ve sellem ama sen o zaman yoktun. Dolayısıyla Kur'an'a bakarak bunları ne yapamazsın? Bilemezsin. Yani ne diyor? Resulullah'tan öğrenmek bunu şart diyor. Ve devam ediyor. Sen şu ayeti işittin mi? Kur'an diyorsun. Evet. Hangi ayet? Haşr suresi 7. ayet. Ne buyurdu Mevla? Ve mâ atâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Resulullah size neyi verdiyse onu alın, size neyi nehyettiyse ondan kaçının. Bu ayeti okudun mu? Evet. Yani neyi verdiyse alın diyor ya. Neden nehyettiyse kaçının diyor ya Mevla. Bak Kur'an'da ha biz de diyor tüm bu saydıklarımın hepsini ne yaptık? Resulullah'tan aldık. Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den aldık diyor. Ne oldu şimdi? Kur'an'da var mıymış? Bak Resulullah'ın verdiği, Resulullah'ın beyan ettiği, Resulullah'ın açıkladığı da nedir? Kur'an'dandır. Çünkü neyi verdiyse alın, neden nehyettiyse sakının diyor. Vahiy verdiyse vahiy, ayet dediyse ayeti alacaksın, sünnet dediyse sünneti alacaksın ya. Hadis dediyse hadisi alacaksın yani. Ama öyle deyince Adam ikna oldu. Dedi doğru söylüyorsun dedi. Yani demek adam müsterşit. Demek adam gerçekten doğruyu öğrenmek için soruyor. Demek muhalefet olsun diye efendim ben de bir şeyler biliyorum. Hakaret etmek için, tahkir etmek için, suç bulmak için değil yani. Bugün öyle bir taife var biliyor musun? Yani efendim Kur'an bize yeter deyip her şeyi reddeden hadis inkarcıları, yani getirin ondan bir konuşalım oturalım falan. Bir bakalım bana cevap verebilecek mi? Sen müsterşit değilsin ki. He? Bizim gençliğimiz sizin gibi adamlarla mücadeleyle geçti. Sabahlara kadar konuştuk, görüştük ama baktık natı mermer natı kafa. Anladık ki cedelleşmeyle, efendim bağırışmayla maalesef çözüm olmuyor. Çünkü o seni dinlerken mesela bir delil anlatıyorsun, seni dinlerken senin bir hatanı bulmaya çalışıyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, çok fazla da mücadeleye girmeyin. Çok fazla da münazara yapmayın. Niye biliyor musun? Neden biliyor musun? Faydası yok çünkü adam müsterşit değil. Ama sen anlat. Ayeti oku, hadisi oku. Ayeti okudun, tınlamadı. Hadis okudun, dinlemedi. Sonra bundan sonra başka bir şey konuşmaya gerek var mı? Yok. Neden? Allah'ın kelamını dinlemeyen, peygamberin efendim beyanını dinlemeyen adam senin lafına mı itibar edecek zannediyorsun sen? Derdi dinlemek değil ki zaten. Cedelleşmek seninle yani. Ha, onun için oturma münkirle yeme sancı, pas alırsın paklamaz her kalaycı. Pas alırsın. Altınla teneke çarpıştı mı zarar gören altın olur, anlıyor musun? Bir kenarından bile bulaşsa o teneke biraz altın kaplamaya dönecek ama sen zarar edeceksin. Onun için nezih itikadını muhafaza etmek için hadis münkirleriyle ne yapmamak lazım? Hiç konuşmaya bile gerek yok. Sen anlatırsın, dileyen iman eder, dileyen inkar eder, dileyen kabul eder, dileyen etmez. Kendileri bilir. Oturduğun yerde efendim Kur'an bize yeter, hadislere ne gerek varı demek için saatlerce konuşuyorsun da peygamber bir şey konuşmuyor, öyle mi yani? He? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç mi konuşmamış ya? Hadis inkarcıları. Öyle bir şey olabilir mi yani? Peki bu kadar efendim ilmi müktesebat nereden geldi? Namazı nasıl kılıyorsunuz siz? Ben anlamıyorum yani. He? Namazı nasıl kılıyorsunuz? Öyle ya. İlla bir tekbir alacaksın. İlla bir elini bağlayacaksın veya bağlamayacaksın. İlla bir tarafa döneceksin. Bunun eğilmesi var, kalkması var, secdesi var, kavmesi var, celsesi var. Namazdan nasıl çıkacaksın yani? He? Selamla mı çıkıyorsun? İlahiyle mi çıkıyorsun? He? Mırıldanarak mı çıkıyorsun? Nasıl yapıyorsun sen? Neye bakıyorsun? Biz Resulullah'ın efendim beyanlarına bakıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne yapmıştır? Namazı kılmıştır. Anlatacağız gerçi onları da. Sahabeye de demiştir ki sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni gördüğünüz gibi namaz kılın demiştir. Sahabe nasıl gördü öyle başladılar. Tabi'in, tebe-i tabi'in ve bu aktarıla aktarıla efendim mütevatir bir şekilde efendim bugüne kadar geldi yani bu işler. Dolayısıyla İşte bu mesele, yani İmran bin Hüseyin radıyallahu anh'ın bu hadisesi çok önemlidir. Ve ne oldu? O adam ikna oldu. Ve ne dedi biliyor musun? Bana hayat verecek şeyleri naklettin. Allah senin ömrünü bereketlendirsin dedi. Ve İmran bin Hüseyin radıyallahu anh cemaate döndü. Çünkü cemaatin arasında sordu ya, ona bu sorular cevapları verdikten sonra cemaate döndü. Ey insanlar, ey insanlar, rivayet ettiğimiz hadisleri alın ve uyun. Uymazsanız vallahi sapıtırsınız diyor. Ashabın büyüklerinden İmran bin Hüseyin radıyallahu anh bir mecliste sohbet ediyor. Derken oradan birisi çıkıyor.